İbrahim Ekmen, Batman'dan gelme. İşçilerin çavuşu olarak bu işçilerin sorumlusu daha doğrusu.
Hı hı. İbrahim Bey, kaç işçiyle birlikte Ordu'ya geldiniz, buradasınız?
on sekiz kişi, eşimle beraber yirmi kişi.
yirmi kişiyle.
Yani aşçı diyoruz, aşçıyla beraber yirmi kişi toplam.
E, nasıl oluyor, nasıl haberdar ediyorsunuz e, işçileri, nasıl birleşiyorsunuz? Bize biraz anlatır mısınız?
Şimdi bunlar hepsi kapı komşu. Bazıları köylerden kalıyor. Mesela telefonlaşarak işte falan gün, hatta fındıktan önce bir iki ay önce haber veriyorum. Ona göre başkasına söz vermeyin. İşte şimdi çoğuları işi bırakıp da tekstillerde çalışıyor. Mesela çoğuları okula, üniversite öğrencisi olduğu için, çoğuları tekstilde çalıştığı için buralara gelmek istemiyor daha doğrusu. Ondan sonra bazıları yeni getiriyor. Çoğuları yedi sekiz kişi daha yeni fındık toplamasını ilk öğreniyor.
Şimdi e, tabii Türkiye'nin daha başka yerlerine de gidiyorsunuzdur ama Karadeniz'de fındık toplamak zor, arazi engebeli.
Ben herhangi bir yere başka gittiğim yok.
E,
Sadece fındık toplamaya geliyorum.
gitmediniz mi?
Önce mesela bu yirmi sene önce şeye gidiyordum, İzmir'e peyzaj işlerine, ama fındıktan sonra önce artık başka yerlere gittiğim yok.
Peki birlikte geldiğiniz işçiler daha sonra gelmekten vazgeçip işte bahsettiniz ya tekstil ya da diğer e, başkaca işlere yöneldiğinde niye, neden gelmek istemiyorlar mesela?
Evet. Ya şimdi mesela burası fındık zordur diye, e, orası mesela akşamları burada ailesiyle, oradan ailesiyle geçiniyor. Buradası ailesinden ayrı olduğu için oraya gelmek istemiyorum. Orası Batman daha rahat geliyor ona.
Yaş grubu olarak mesela genç bir yaş grubuyla birlikte gelmişsiniz. İşte biraz önce kendileri de ifade etti.
Evet.
İfade ediyorlardı zaten.
Evet.
Daha başkaca işçilerle de görüştük.
Doğru.
Ee, mesela bu tarla sahibi sıkıntı yapmıyor ama e, ana dilinde konuşmak aslında bir hakken e,
Evet, doğru.
Karadeniz'de e, sıklıkla bu problem olabiliyor. Ne yapıyorsunuz mesela böyle bir tartışmanın ortasında kaldığınızda?
Şimdi hocam mesela,
İşte bir bahçe sahibi ya ne yapıyorsun o dilde ne konuşuyorsun işte Türkçe konuş dediğinde.
şimdi hocam bazı yerlerde karşılaşıyoruz. Mesela bir sene şey gittim, Kabadüz, Harami köyü var orada. Orada mesela Kürtçe kendi ana dilimizle konuştuğun zaman ikinci dille konuşmayın, kanal, ikinci kanalla konuşmayın.
Böyle mi diyorlar?
İşte evet. O arada mesela bazen tartışıyoruz. Hatta bazı bir yer köyünden camiye gittik cuma namazına. Diyor nerelisin? Ben dedim Batmanlı. E diyor Batmanlı Müslüman mı? E dedim peki o zaman Müslüman Osman niye camiye gelen?
O da diyor ki mesela bizim televizyonlar böyle anlatıyor, biz de televizyona güvenerek öyle söylüyoruz.
Şöyle anlamamız gerekir mi mesela? Hani dediniz ya işçilerin başındaki sorumluyum.
Evet.
Hani böyle bir kavga sırasında güvenliği sağlayan siz mi oluyorsunuz yoksa her işçi kendi güvenliğini mi sağlıyor?
Ya işte mesela Allah'a çok şükür şimdiye kadar öyle bir şeyle karşılaşmadık.
Nasıl oluyor?
Ama mesela yakın çevrelerde karşılaştığını duyduk yani.
Şöyle daha açıktan konuşalım. Örneğin karşılaşmadık dediniz ya. Siz mesela böyle bir durum karşısında sustuğunuz, geri çekildiğiniz için mi karşılaşmadınız? Yani siz mi daha ılımlı davrandınız böyle süreçlerde?
Ya işte biz daha alınlı davranıyoruz. Mesela kendi aramızda, kendi ara dinimizde mesela şimdi orduya gittiğimizde fazla konuşamıyoruz daha açıkçası. Mesela hastaneye gidiyoruz, bir çocuğa rahatsız oluyor, hastaneye getiriyor. Kürtçe onunla konuştuğun zaman böyle ters seni tersliyorlar. Niye konuşuyorsun? Mesela geçen sene ben bir işçim rahatsızlandı, Gölköy'üne getirdim. Orada hastanede onunla konuştum. Bana diyorlar ikinci kanal konuşmayın.
Kim bunu diyen mesela?
Şeyde o sağlık personeli, güvenlikçi.
Sağlık personeli rahatsız oluyor sizin ana dilde konuşmanızdan.
Evet. Evet. İşte mesela diyor konuşmayın. Evet.
Ne hissediyorsunuz?
E işte biz rahatsız duyuyoruz. Ne, ne hissedeceğiz? Şimdi mesela biz de peki mesela Türkçe çoğuları anamız babamız bilmiyor. E mecbur o ana dilimiz odur. Mecbur ana dilimiz neyse onu konuşacağız.
Batman'da işçileri toplarken Karadeniz'de fındık işçiliğine gideceğiz dediğinizde ya gitmeyin Karadeniz'e, Karadeniz'de işte Kürt işçilere saldırıyorlar, gidin başka yerlere diyen oluyor mu mesela hiç?
Ya şimdi bazen diyen oluyor. Diyen oluyor ama işte mesela benimle gelenler, mesela bu Yunus kardeşleri falan on altı senedir benimle beraber geliyorlar. Ondan sonra çoğuları mesela beş sene, kimisi iki sene, kimisi daha yeni gelen. İşte onu da yaşıyoruz yani.
Genel olarak mesela kendinizi güvende hissediyor musunuz Karadeniz'e geldiğinizde?
Valla çoğu yerlerde güven hissetmiyoruz. Mesela bu çevrede, mesela bu on senedir buraya geliyorum. Burasını kendi köyümden daha iyi tanıyorum. Ama başka yerlere gittiğim zaman kendi iyi hissetmiyorum mesela.
Peki bölgede daha başkaca iş imkanları olsaydı Batman'da ya da çevre civarlarda yine de bu işi yapar mıydınız?
Ya işte olsaydı kimse gelmez. Mesela bu çocukların çoğuları üniversite öğrencisi.
Yapmazdınız.
Mesela bazıları Türkçe öğretmeni yedi sekiz senedir sınavlara katılıyor, şey yapıyor ama hiçbir şey gelmiyor ona. E mecbur ne yapacak? Yani hırsızlık yapacak, yani başka yere gidecek, yani da fındık toplamaya gelecek. Başka ne yapacak o?
Delikkaya köyünden üretici çiftçi Tuncay Zengin.
Tuncay Bey, kaç yıldır Batman'dan gelen bu aileyle birlikte fındık topluyorsunuz?
Ee, bu yılda dokuzuncu yıl benimki. Ee, çok memnun kaldık birbirimizden. Dürüstler yani e, Biz tabii ki işveren işte yani çok çalışsın isteriz. E, çalışıyorlar, dürüstçe çalışıyorlar. Öyle oldu ki artık yani mesela bir işçi patron olayından ziyade bir dostluk var. Mesela şimdi çocuklar beni sever. İbrahim işte dayı başı deriz biz, e, imecinin başı, bahçede onları koordine eden. Onun aramız çok çok iyidir. Yani bir dostluğumuz vardır. Mesela şimdi fındık sezonu biter, e, gider. Ha, gelirken o bana çay getirir hediye olarak. Ben giderken burada ona fındık veririm.
Batman'dan kaçak çay mı gelir?
Evet.
Sever misiniz kaçak çayı?
Severim.
Batman'dan gelen Kürt işçiler sizin bahçenizde rahatlıkla kendi dillerinde konuşabilirler mi? Yani
Konuşuyorlar.
hiç bunu yadırgadınız mı mesela?
Konuşuyorlar.
Ya bu, bu nedir, ne söylüyorlar dediniz mi?
Hayır, ben şöyle dedim. Bana da öğretin dedim. Benim de işte askerden çat pat e, arkadaşlardan, asker arkadaşlardan şeyim vardı. Bunu biz bir şaka konusu yaparız. Ben söylerim. İşte o yani yarım eksik söylerim. Onlar gülüşürler. Gülmeyin bana derim. Yani bu şekilde sadece bir muhabbet içerisinde yani bir yadırgama olayı hiç yani genelde olmuyor. Bak bizim köyde genelde olmuyor. Ya bende zaten olmaz. Çünkü adamın kendi ana dili konuşacak. Yani o onun hakkı, kültürü buraya taşıyacak. Yani onu konuşacak. Bende zaten olmaz. Ha ben de öğrenmek istemez miyim? Ben de öğrenmek isterim o dili. Daha iyi anlaşabilmek için. Vallahi yevmiye, belediyenin belirlemiş olduğu yevmiye e, yüz yirmi lira. Şimdi biz
Peki yerelle, yerelle dışarıdan gelen işçilerin arasında e, bir fark var.
Tuncay abi.
Dilerseniz onu da bir anlatın.
yüz, yüz otuz. Tamam.
Tuncay abi yövmiye yüz otuz olarak ödeniyor.
söyleyeceğim.
Tamam.
Hı hı.
Yerli imeciyle Kürt bölgesinden gelen imece arasında fark var.
Hı hı.
Şöyle. Şimdi bundan üç ay önceydi. E, zaten şimdi diyoruz ya işte yukarıki ilçelerin, rakımı yüksek olan ilçelerin Gürgentepe falan geç olgunlaştığı için oranın, o da üretici aslında. Oranın insanı buraya işçi olarak geliyor. Ondan sonra da tekrar gidip kendi yerini topluyor. Yani bundan üç ay önce mukavele yapmışlar. Buranın işçisine yüz yetmiş beş liradan bu yerli amele dediğimiz. Yani yerli amele dediğimiz zaten öyle denilir. Mesela genel geçer odur. Yani konuşulan yerli amele, Kürt amele. Yani tamamen böyle denir. Ondan sonra e, halk arasında e, yüz yetmiş beş lira. Geçen e, Saraycık fındığa başlamıştı. Ayın yirmi, Temmuz'un yirmi sekizi falan bir arkadaşım şehirde. E, yarın dedi fındığa gidiyorum dedi. yüz seksen lira cazip geldi dedi. Yani yerli yevmiye yüz seksen lira. Şimdi belediye yüz yirmi lira belirlese de bile bu sene e, Kürt işçisinin yevmiyesi yüz otuz lira olarak şekillendi. Dün gitmişsiniz, görmüşsünüz, bak kendiniz söylüyorsunuz Ulubey'deki barınma şartlarının ne kadar kötü olduğunu. Gerçekten de öyledir. Biliyorum çünkü e, Uzunhisar'da da öyleydi. Oradan kalktı. Yani orada şimdi elektrik santrali kuruldu. Hatta orada E, senesini söyleyemeyeceğim ama ölüm tehlikesi geçirdi oradaki kamp. Orayı ırmak bastı, Civil Irmağı taştı orayı, bastı. Orası yani çok büyük bir tehlike yaşadı orası. Ciddi bir tehlike yaşadı. Yani yevmiye farkı var. Yerli ameleyle yüz seksen lira yerli amele o şekilde şekillendi yani yüz otuz lira. Belediye yüz yirmi lira olarak belirlese de bile yüz otuz lira. Yani yüz on liradan biz geçen yıl verdik. Şimdi yirmi lira fazla vereceğiz. yüz otuz liradan vereceğiz Kürt ameleye.
Peki şöyle oluyor mu işte köyden ya da dışarıdan iş, e, fındığı kime toplattın, işte Batman'dan işçiler geldi falan. Ya arkadaş niye gidip Batman'dan işçi geliyor yani? E, mesela Gürcistan'dan işçiler gelip gidiyormuş ya da ne bileyim yerli imeceyi niye vermedin deyip de hani böyle ırkçı söylemde bulunanlar bulunuyor mu çevrenizde?
Şimdi bu kafanın arkasında var aslında. Bak var aslında ama en önemli konulardan bir tanesi. Kafanın arkasında var bak elli lira fark dedik. elli lira fark dedik. Yani insanlar şimdi fındık maliyetinin hep altında fiyat verildi. Yani biz de haklıyız burada. Üretici de haklı. Maliyetini şimdi maliyeti ne kadar ama bu bundan ilgili. Şimdi eğer Gürcistan'dan Gürcü amele gelmezse, Kürt bölgesinden, doğudan Kürt amele gelmezse bugünkü yüz seksen lira olan fiyat iki yüz otuz iki yüz elli lira arasında seyreder. Bu yüzden üreticinin işine geliyor. Kafasının arkasında yani e, böyle bir olay Altınyurt'ta yaşandı aslında. Yani şovenizmi taşıyanlar var ama olay onu tam hatırlayamadığım, tam bilemediğim için yani öyle bir olayın yaşandığını biliyorum. Orada bir e, orada bir şey olmuş. Yani bir şey olmuş o şekilde hani orada bir ama böyle küçük bir olay, öyle büyütesilik yani mesela imeci bahçeden atılmış kovulmuş falan değil. Patron arasında yani çok şey bir olay, yayıl, yani yayılmamış bir olay. Kürt gelmezse buraya diyor, Gürcü gelmezse diyor, gerçekten de öyledir. Bak bu öyledir yani objektif olarak böyledir. Bugün yerli imeci yani Gürgentepe'den gelecek arkadaşı iki yüz elli liradan aşağı bahçeye sokamazsın. Şimdi biz tarım yapıyoruz. Ha bizim taleplerimiz nedir? Benim fındığımı devlet alacak. Yani serbest piyasa ekonomisine bırakmayacak benim fındığımı. Benim fındığımı devlet alacak. Çünkü Türkiye rakamları rakamları ben söyleyemeyeceğim ama Türkiye fındıktan hiçbir zaman, ya şunu bilelim. Bütün e, zirai mahsuller içerisinin getirdiği getiri fındık tek başına getiriyor. Bak bütün tarım ürünlerinin getirdiği, girdiği yurt dışından fındık tek başına sağlıyor. Fındıktan hiçbir zaman zarar etmedi devlet. Ha devlet zarar etmedi ki bu, ama burada bak çok büyük bir rant var. Buradan kim kazandı? Buradan aracı kazandı. Üretici hiçbir zaman, üretici ya çok özetlemek gerekirse açlık sınırında sömürülüyor üretici.